Küçük Kertenkele Zippy. Bir zamanlar yeşil ormanın derinliklerinde küçük, hızlı ve meraklı bir kertenkele yaşardı. Adı Zippy'ydi. Zippy diğer kertenkelelerden farklı olarak renk değiştirme yeteneğine sahipti. Ama bu yeteneğini pek kullanmazdı çünkü sadece yeşil renkli olmayı severdi. Bu da onu ormanda saklanmakta çok iyi yapardı. Bir gün Zippy'nin en sevdiği ağacın tepesinde güneşlenirken ormanda bir sorun olduğunu fark etti. Tüm hayvanlar huzursuz görünüyordu. Zippy hızlıca ağaçtan indi ve ne olduğunu öğrenmek için ormanın derinliklerine doğru yola koyuldu. Yolda kaplumbağa Toby ile karşılaştı. Toby ona ormana korkunç bir gri dumanın yayıldığını ve tüm renklerin kaybolmaya başladığını söyledi. Zippy şaşırdı ve endişelendi. Renkler kaybolursa ben de kaybolurum diye düşündü. Zippy durumu araştırmak için daha da derinlere ilerledi ve dumanın kaynağını buldu. Ormanın en karanlık köşesinde devasa bir gri bukalemun vardı. Bu bukalemun tüm renkleri emiyor ve ormanı griye çeviriyordu. Zippy hemen bir plan yapması gerektiğini anladı. Zippy renk değiştirme yeteneğini kullanarak bukalemunu şaşırtmaya karar verdi. İlk olarak parlak kırmızı renge büründü ve bukalemunun dikkatini çekti. Sonra hızla maviye döndü ve bukalemun onu kaybetti. Ardından sarıya dönüştü ve bukalemunun kafası daha da karıştı. Bukalemun Zippy'nin hızına ve renk değiştirme yeteneğine yetişemiyordu. Zippy bukalemunun üzerine atlayarak bir anda tüm renklerini ona geri verdi. Bukalemun rengarenk oldu ve artık gri duman çıkarmayı bıraktı. Orman yeniden renklendi ve hayvanlar eski neşelerine kavuştu. Zippy, yeteneğinin sadece saklanmak için değil, aynı zamanda arkadaşlarına yardım etmek için de ne kadar güçlü olduğunu anladı. Artık her renkte kendini ifade etmekten korkmuyordu. Zippy'nin bu cesur hikayesi, Yeşil Orman'da nesiller boyu anlatılacak bir masal oldu. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni masallardan anında haberiniz olsun.